Merhaba arkadaşlar, Oğuz Can İskender ile Dersliyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düzlemde dengeye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son üç nokta sekiz numaralı örnekte kalmıştık arkadaşlar. Dilerseniz hemen ona başlayalım ve son gaz devam edelim. Evet arkadaşlar, koordinat değerleri üç, üçe üç olan bir A noktasına şekilde görüldüğü gibi bağlı olan kablolar aracılığı ile F iki yirmi kilonewton ve F bir on kilonewton kuvvetleri etkimektedir. Bu kuvvetleri O başlangıç noktasına taşıyınız, boyutları santimetre cinsinden alınız demiş sorumuz. Evet, e, iki tane kuvvetimiz var. Bu kuvvetleri ayrı ayrı O noktasına taşıyacağız. Evet, hemen taşıyalım dilerseniz. A noktasındaki kuvvet vektörleri F birin on J kilonewton ve F ikinin yirmi çarpı dört bölü beş. Evet, şurada görebiliyoruz ki arkadaşlar, e, şurada bir F ikinin iki tane bileşeni olacak. Bir tanesi böyle ve bir tanesi böyle. Şu aradaki açı aynen buradaki açıdır. Ve üç dört beş üçgeni var. Yani F I yirmi çarpı dört bölü beş I artı üç bölü beş J kilonewton ki yirmiyi de içeri dağıtacak olursak on altı I artı on iki J kilonewton. Yani bu yönlü, yani yatay yönlü on altı, düşey yönlü on iki kilonewtonluk iki tane bileşeni varmış arkadaşlar F iki kuvvetinin. Evet. Dolayısıyla e, kuvvetlerimizi O noktasına taşıyacak olursak bileşke kuvveti, ha, ilk önce kuvvetleri bileşke olarak hesap edelim dedik. Daha sonra bu bileşkeyi O noktasına taşıyalım dedik. Evet, hesap edersek F bir artı F ikiden on J artı on altı I artı on iki J'den on altı I artı yirmi iki J kilonewton bileşke kuvvetimiz olacaktır. Buradan devam edersek arkadaşlar, A noktamız üçe üç. A üçe üçün O noktasına göre konum vektörünü yazacak olursak R konum vektörünü yazalım. R A eşittir üç i artı üç j santimetredir. Buradan A noktasındaki R bileşke vektörünün O noktasına taşınması sırasında ortaya çıkacak indirgenme moment vektörü M O eşittir R A çarpı R, yani R A vektörel çarpım bileşke vektör olacağından I J K'mızı yazdık. üçe üç sıfır, on altı yirmi iki sıfır. Hadi bir hatırlatma olması için hızlıca hemen e, şeyi çözelim. Determinantı çözelim. I J K'yı tekrar yazıyoruz. I J K. Evet, üçe üç sıfırı da tekrar yazıyoruz. Konum vektörümüzü. Hemen şöyle arkadaşlar ne yapıyoruz? I üç sıfır, üç yirmi iki K, on altı J sıfırı çarpıyoruz, topluyoruz. Daha sonra tabi burada farklı bir yöntem. Yani farklı değil, bir değişik yönteminden yapmış hocamız. Ee, soldan, özür diliyorum, sağdan sola olanları da çarpıp çıkartırsak sonuç olarak e, şurada gördüğünüz gibi bakın Ee, şöyle hatta ben yapayım o işlemi. Durun şu siyahları silelim. I çarpı üç çarpı sıfırın sonucu sıfır edecektir. üç çarpı yirmi iki çarpı K'nın sonucu üç ile yirmi iki çarparsanız arkadaşlar altmış altı K edecektir. Ee, şunu biraz yana yaptık. Evet. on altı çarpı J çarpı sıfırın sonucu da sıfır edecektir. Etkimeyecektir. Eksi hemen şöyle kırmızıyla yapayım öbüründe. Şu şekilde sağdan sola olanlara bakacak olursak K çarpı üç çarpı on altı, sıfır çarpı yirmi iki çarpı I, sıfır çarpı J çarpı üç. Bunlar sıfır olacak. Çarpımlar da sıfır olacağı için. üç ile on altı çarparsak kırk sekiz K da bu tarafta olacak. altmış altı K eksi kırk sekiz K'dan arkadaşlar on sekiz K kaldığını görebiliyoruz rahatlıkla. Kilonewton santim. Evet, bu şekilde de hesap etmiş olduk. Bir farklı yönden size göstermiş oldum. Artık ne taraftan, e, yaparsanız size kalmış arkadaşlar. Hocamızın yaptığı yer ise hemen şöyle K'yı kapattık. Evet, üç çarpı yirmi iki eksi üç çarpı on altı K. Evet, devam edelim hızlıca. Bayağı oyalandık. O noktasına taşınan kuvvetler F bir ile F ikinin bu noktada oluşturacağı kuvvet kuvvet çifti R M sıfır, M O özür dilerim, R M O bu şekilde olacaktır. on altı I artı yirmi iki G M O bir de olacak pozitif yönde. Saat yönünün tersi. on sekiz K. Evet, kuvvetler sisteminin bir noktaya indirgenmesine hemen bakalım. Kuvvetler sistemi keyfi F bir, F iki nokta nokta F N tane kuvvetten oluşan bir cümledir aslında arkadaşlar. Görüyoruz uzaydaki bir cismin, e, cisim için kuvvetler sistemi kul-, kullandığımızda bu şekilde F bir, F iki, F N tane kuvvetin etkilediği bir sistem. Ki bunların o noktasına olan uzaklıkları R bir, R iki, R N. Eğer kuvvetler sistemi O noktasına taşınacak olursa R yani bileşke kuvvet toplam kuvvetlerin toplamıdır. M O da bu kuvvetlerin toplamıyla kuvvetlerin O noktasına olan uzaklıklarının vektörel çarpımlarının toplamıdır. Yani R I çarpı vektörel çarpım F i'nin toplamı bize M O'yu verecektir arkadaşlar. Az önceki sorumuzda zaten bileşkeyi bularaktan daha sonra iki tane kuvvetimiz vardı. F bir, F iki. F bir, F ikiyi bileşkeye çevirdik. Daha sonra bu bileşkeyi O noktasına taşıdık ve bu bileşkeden dolayı oluşan M O momentini de bir önceki sorumuzda O noktasında belirttik. Burada onu söylemiş oluyor. Orada da iki tane kuvvetten oluşan bir kuvvet sistemi vardı. Biz onu teke indirgedik. Bileşke kuvvete. Evet.
R ile M O vektörleri arasında alfa açısı bazı özel durumlarda doksan derece değerini alır. Arkadaşlar şuradaki alfa açısını görüyorsunuz. Bazı özel durumlarda doksan derece, yani bir bölü iki, pi bölü iki değerini alıyormuş. Onu söylemiş olduk. Düzlem kuvvetler sistemi. Kuvvet kuvvet çifti arasındaki açının pi bölü iki değerini aldığı özel durumlardan birini inceliyoruz. Evet. Görüldüğü üzere eğer e, bileşke kuvvetimiz, bileşke kuvvetimiz yatay konumuna e, çakışıksa veya paralelse e, bileşke kuvvetimiz e, ve e, aradaki e, moment, M O moment arasındaki açı doksan derece değerini alıyor. Ve etki çizgimiz, evet, şu araya kuvvetlerin e, O noktasına göre olan uzaklıklarının doğrultularını belirtilen çizgiye, kuvvetlerin doğrultularını belirtilen çizgiye biz etki çizgisi diyoruz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olduk. Kuvvetler sistemi O noktasına taşınırsa, şuradaki F bir, F iki, F N'den oluşan kuvvetler sistemi, R bileşkesi, e, R bileşkemizi, kuvvetler sistemindeki kuvvetlerin oluşturduğu bileşkemizi O noktasına taşıdık ve bir, ve bu O noktasındaki e, kuvvetimizin e, iki tane bileşeni var görüyoruz. R X ve R Y bileşke kuvvetimizin R X ve R Y bileşenleri var. Birisi yatay bileşeni, birisi düşey bileşeni ve e, bu kuvvetimizin O, O noktasına taşınmasıyla oluşan M O pozitif momenti var. Evet, R eşittir R X artı R Y'den oluşuyor ki R e, şiddet cinsinde yazarsak R X I artı R Y J. Bileşenler R X eşittir toplam e, yatay kuvvetlerin toplamı, R Y de düşey kuvvetlerin toplamıdır ki I de birden L'ye olmak üzere. Burada bileşkenin şiddetinin arkadaşlar tabii ki R eşittir kök içerisinde R X kare artı R Y kare olacağını ve şuradaki teta açısının da tanjant teta eşittir R Y bölü R X olacağını biliyoruz. Burada M O momentimizde şiddet cinsinden yazarsak M O'nun şiddeti çarpı K vektörü şeklindedir. K birim vektörü. Evet, bu konumuzda bu kadar. Arkadaşlar bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde kuvvetler sisteminin bir kuvvete indirgenmesini inceleyeceğiz. Daha sonra örneklerimiz var. Tahmini şekilde bir, iki, üç dersimiz daha, maksimum üç dersimiz daha kaldı düzlemde dengenin bitmesi için. Daha sonrasında ağırlık merkezi, ağırlık merkezinden sonra atalet momentine bir fırlayacağız. Oradan tekrar geleceğiz. Reşit cismin dengesi. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağız inşallah en yakın zamanlarda. Arkadaşlar e, sürçülisan ettiysek affola.
E, ab-, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu arada o alt çıkan reklamları da <laughs> tıklamanızı diliyorum. E, o şekilde bir kendimize bir şeyler sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Verdiğimiz emeklerin karşılığını bir şekilde almaya çalışıyoruz. Umarım hepiniz, e, yakında sınavlarınız vardır biliyorum. E, sınavlardan beklediğiniz başarıyı alırsınız arkadaşlar. Bizler de alırız. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.